Herkese merhaba. Bu sefer sorumuz lise matematik olimpiyatlarından güzel bir olasılık sorusu. Siz videoyu durdurup bir kendi başınıza düşünün. Şimdi diyor ki 3 kırmızı, 2 beyaz ve 2 mavi top rastgele sıraya dizildiğinde 2 beyaz topun veya 2 mavi topun yan yana gelme olasılığı nedir? Bakın burada veya derken şunu kastediyor. Yalnızca 2 beyaz topun yan yana geldiği sıralamalarda var. Yalnızca 2 mavi topun yan yana geldiği sıralamalarda var. Bazı sıralamalarda da hem 2 beyaz top hem de 2 mavi top yan yana geliyorlar. Yani veya derken zaten biz bunu mantıktan da biliyoruz değil mi? Ben P veya Q dediğim zaman bunlardan en azından birinin doğru olması yeterli. Yani burada veya'yı ya da ile karıştırmayın. Bana burada yalnızca şunları ve yalnızca iki tane mavi topun yan yana geldiği ihtimalleri say demiyor. Şimdi tamam, güzel, bunu anladık. O zaman arkadaşlar burada aslında şöyle bir şey yapacağız biz. Bakın şurası yalnızca iki tane beyaz topun yan yana geldiği ihtimaller. Burası yalnızca iki tane mavi topun yan yana geldiği ihtimaller. Şuraya beyaz, şuraya mavi diyelim. Soru benden ne istiyor? Mesela şu bölgelere A, B, C dersem eğer, soru benden A artı B artı C istiyor. Peki geldim. Şimdi olasılıkta nesneleri özdeş olarak düşünüp düşünmemenin bir önemi yoktur. Çünkü siz olasılığınızda eğer payda onları farklı düşünüyorsanız burada da farklı düşüneceksiniz. Eğer payda burada özdeş olarak düşünürseniz paydada da özdeş olarak düşüneceksiniz zaten. Dolayısıyla her türlü arkadaşlar yer değiştirmeleri hesaba katsanız da katmasanız da aynı olasılık gelir. Ama biz olasılıkla nesneleri farklı olarak düşünmeyi yeğleriz. Çünkü nesneler farklı sonuçta. Yani bunların renginin kırmızı olması onların aynı olduğunu göstermiyor. Peki öncelikle tüm durumu hesaplayalım. Şimdi benim elimde 3 tane kırmızı var. Hadi bunlara K1, K2, K3 diyelim. 2 tane mavi var. Onlara da M1, M2 diyelim. 2 tane de beyaz var. Onlara da B1, B2 diyelim. Bakın hepsi birbirinden farklı. Yani tüm durum bunların tüm sıralanmalarının sayısı. Öyle yazalım. Tüm durumların sayısı. 7 tane nesne var ve her biri birbirinden farklı olduğu için 7 faktöriyel. Peki ben ne yapacağım? Bunların yan yana geldiği ihtimalleri hesaplayacağım. Bakın öncelikle beyazların yan yana geldiği ihtimalleri hesaplayalım. Yani A artı B'yi bulacağım bakın. A artı B'yi bulurken diyeceğim ki A artı B'yi hesaplıyorum. 2 tane beyaz yan yana gelecek değil mi? Yani ben burada B1, B2 nesnesini arkadaşlar tek bir nesne olarak düşüneceğim. Diğerleri farklı 5 tane nesneler değil mi? Mesela işte M1, M2, K1, K2, K3. Toplamda kaç tane nesne oluyor burada? 6 tane nesne oluyor. Eğer bunlar yan yanaysa çünkü bitişiklerdir. Ama tabii ki kendi aralarında aslında bir yer değiştirmeleri de var. Onu da hesaba katacağız. Yani burada ne diyeceğim aslında? 6 tane nesne var. Ama kendi aralarında B1 ile B2'nin yer değiştirmesi olduğu için iki durum da buradan geldi. Peki arkadaşlar bunu bir kenarda dursun. Şimdi ben bir de B artı C'yi hesaplayacağım. Yani mavilerin yan yana geldiği ihtimalleri hesaplayacağım. Ama dikkat edin B'yi ikisinde de sayıyoruz. Şimdi geldim.
Birebir aynı mantık. Burada da M1 ve M2 yan yana olacak. Diğerleri farklı nesneler. Mesela B1, B2, K1, K2, K3. Birebir aynı durum olduğu için toplamda 6 nesne var gibi. Ama M1 ile M2 kendi aralarında yer değiştirdikleri için de 2 ile çarpıyorum. Peki ben neyi arıyorum şu anda? İkisini topladığım zaman A artı 2B artı C'yi buluyorum. Ve burası da arkadaşlar işte 2 çarpı 2 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel yapıyor değil mi? Yani arkadaşlar aslında burası 4 çarpı 720'den 2880 yapıyor. Ben buradan B'yi çıkaracağım. Peki B nedir? Hem mavinin hem de beyazların yan yana geldiği ihtimal. Yani arkadaşlar burada ne olacak? B1 ile B2 paketi yan yana, M1 ile M2 paketi yan yana, kırmızılar ayrık olabilirler. Yani toplamda arkadaşlar burada 5 tane nesne olacak. Ama beyazlar kendi aralarında yer değiştirebilir, maviler kendi aralarında yer değiştirebilir. Yani bu durumda 5 faktöriyel çarpı 2 çarpı 2'den bakın 120 ile 4 çarptım 480 geldi. Yani burada B de 480. Dolayısıyla A artı 2B artı C'den B'yi çıkartırsanız A artı B artı C 2400 gelir. Peki ben ne istiyorum? Olasılığı istiyorum. Tüm durumların sayısı zaten 7 faktöriyeldi. O da 5040'tı. Yani dolayısıyla arkadaşlar benim aslında olasılığım 2400 benden istenen olasılık bölü tüm olasılık. O da 5040. Hadi bunları sadeleştirelim. Mesela yukarıyı da 12'ye bölüp aşağıda 12'ye bölersek 200 bölü 420 geliyor. 20 bölü 42 geliyor. 10 bölü 21 geliyor. Bu kadar. Şimdi S almak isteyenler için şöyle bir ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde görüşmek üzere.